Duşakabinin ayaklarını nasıl değiştirilir onu göreceğiz şimdi. Şu şekilde iki parça şeklinde geliyor bu tekerlekli kısım. Şu da arkasına takılan cam bunun arasına giriyor yani. Vidayı taktıktan sonra bu şekilde takıp montajı yapılıyor. Şimdi nasıl montaj yapacağız onu gösterelim. Evet. Şimdi şuradan normalde bu eskisi kırıldı tekerleği. Şuradan göster tekerini. Tekeri yok bak. Şimdi bunu çıkarıp eskisini yenisini takacağız. Dıştaki muhafazayı şöyle bir tornavidayla yukarı doğru kanattırıyoruz. Bu çıktı. İçinde bunu yine tornavida tutuyor. Az önce gösterdiğim gibi. Bunu çıkarıyoruz. Zaten bıraktı kendini. Bunlar bazen zorlamayla bazen de suyun kireçlerinden artık zamanla kendini özelliğini yitiriyor, kopuyor, kırılıyor. Bu vida yenisine uymuyor. Hepsinin dişleri farklı. Bunun yeri zaten camın yeri belli. Yine dışarıdan bunu yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Şuradan net gösterelim. Görünüyor değil mi? Şuraya. Yuvaya oturuyor şu delik zaten. Bunu buraya oturtturduk. Zaten şu altta çentik var. Karşıyla beraber birleşiyor. Oraya gelecek. Tamam. Kapağını da aynı şekilde kızaklı yukarıdan aşağıya geçirdik mi? İşlem tamam. Şunu da sıkıştıralım. Tamam.